Merhaba arkadaşlar, Kreatif 360 Ajansı sponsorluğunda 24. hafta Spor Toto değerlendirme programında yine karşınızdayız. 24. hafta hepinize bol şans getirmesi dileğiyle programımızı açıyoruz. Kıymetli spor severler, biliyorsunuz yoğun hava şartları bu hafta Türkiye liglerinde etkiledi. İptal olan maçlar var, oynanan maçlar var. Tabii ki bu hafta oynanacak maçların içerisinde iptal olacak maçlar da var. Bunlara hava şartlarına bakarak değerlendirmenizi öneriyorum. Kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize binlerce kez şükranlarımızı sunuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Lütfen kanalımıza abone olun, bizi destekleyin. Çünkü bu iş ücretsiz arkadaşlar. Biz de sizin için emek harcıyoruz. Yani bunu değerlendirirseniz seviniriz. Lütfen bize destek olun. Başka da söylemeyeceğim. Çünkü bazı arkadaşlarımız bunu söylediğimizde sürekli abone olun diye eleştiriyorlar. Onun için bir kez söylüyorum. Lütfen abone olun. Bundan sonra da hiç söylemeyeceğim. Malatya Beşiktaş maçıyla başlıyoruz kıymetli spor severler. İki takımın da karnesi kötü. Beşiktaş'ın deplasman karnesi kötü. Malatya'nın iç saha karnesi kötü. Hemen istatistiklerini vereyim. Malatya 2 beraberlik, 2 mağlubiyet, 2 galibiyeti, 7 mağlubiyeti var. Beşiktaş'ın arkadaşlar 1 galibiyet, 4 beraberlik, 5 mağlubiyeti var. Beşiktaş 11 gol atmış, 16 gol yemiş. Malatya 14 gol atmış, 26 gol yemiş. Yani iki takımın da karnesi çok iyi değil. Fakat bu maçın iptal olma olasılığı hava şartları nedeniyle olabilir. Onun için buradan spor severlere uyarımız, son dakikaya kadar bekleyin. Bir de iptal olacak olursa size anlattığımız son maçları dikkate alarak oynayın. Onun için ben Malatya Beşiktaş maçını tüm spor severlere öncelikle Beşiktaş'ın kazanacağına inanıyorum. Ama çok geniş kuponlarda da sıfırı öneriyorum kıymetli spor severler. Geldik Antalya Antep maçına. Antalya'nın kazanmaya ihtiyacı var. Antep rahat, son maçlarını kazandı. Puan durumunda durumu yeri iyi. Antalya'nın kazanmaya ihtiyacı var. Öncelikle ben Antalya'nın kazanacağına inanıyorum. Antalya Antep maçını tüm spor severlere öncelikle Antalya'nın kazanacağına inandığım için biri öneriyorum. Çok geniş kuponlara burada sürpriz ararsanız Antep'in ikisini mutlak oynayın diyorum. Demirspor Karagümrük. Demirspor Konya maçından mağlup olarak döndü. Karagümrük de dengesiz bir takım. Yani her maçı ayrı bir havada oynuyor. Demirspor içeride iyi oynuyor, etkili oynuyor.
Ben bu maçta Demirspor'un yine etkili futbol oynayacağına inanıyorum. Adana'da hava cumartesi pazar günü kar yağışı bekleniyor ama Adana'da maç iptal olmaz. Onun için Demirspor Karagümrük maçını öncelikle Demirspor'un galibiyetini birini öneriyorum. Çok geniş kuponlara da Karagümrük'ün ikisini sürprizden öneriyorum kıymetli spor severler. Geldik Sivas Fenerbahçe maçına. Kıymetli spor severler, bu maçın da hava şartları nedeniyle iptal olma olasılığı olabilir. Ona göre oynayın. Değerlendirmelerinizi ona göre hazırlığınızı yapın. Son hava durumlarına bakın. Ona göre bir değerlendirme yapın. Hemen Sivas 3 galibiyet 7 beraberlik. Sivas 7 beraberliğe alışmış. Bir de mağlubiyeti var içeride. 17 gol atmış, 9 gol yemiş. Fenerbahçe 4 galibiyet, 3 beraberliği var. 4 mağlubiyeti var. 14 gol atmış, 15 gol yemiş. Sivas biraz daha içeride iyi. Attığı gol de fazla. Bu maçta arkadaşlar ben beraberliğin bozulacağına çok inanmıyorum. Bu maçta beraberlik ağırlıklı ihtimal. Çok ağırlıklı ihtimal maç oynanırsa. Eğer maç bir yere döner diyorsanız ben Sivas tarafına döneceğine inandığım için ikinci tercihte de Sivas'ın birini öneriyorum. Geldik Başakşehir Göztepe maçına. Son haftaların başarılı takımı Göztepe Başakşehir karşısında. Başakşehir de güçlü bir takım, iyi bir takım. Burada kıymetli spor severler baktığımızda belki Başakşehir Göztepe'nin bu hızlı gidişine engel olabilir. Öncelikle Başakşehir Göztepe maçını tüm spor severlere birinci tercihte bir, sürpriz arayanlara bu maçta Göztepe'nin ikisini öneririm. Geldik Hatay Rize maçına. Kıymetli spor severler, bu maçın da iptal olma olasılığı olabilir hava şartları nedeniyle. İşte onun için özellikle hep maçlarda söylüyoruz. Dikkat edin buraya da. Hatay Rize maçında Rize'nin puan almaya ihtiyacı var. Mutlak puana ihtiyacı var. Burada bir sürpriz olur mu? Ben olacağına inanıyorum. Beraberlik ihtimalinin olacağına inanıyorum. Hatay güçlü. Zaten Spor Toto'da baktığınızda Hatay favori, çok önde. Rize'nin mutlak puana ihtiyacı var. Sürpriz arayanlara burada sıfırı öneririm ama Hatay'ın birini de spor severlere öneririm. Yani bura şöyle baktığınızda arkadaşlar Hatay'ın kazanma ihtimali yüksek. Yani ama burada çıkacak bir sıfır ihtimali Spor Toto oynayanların şansını ve alacağı para miktarını biraz daha arttırır. Onun için Hatay Rize maçını birinci tercihte 1, ikinci tercihte 0 olarak öneriyorum. Kıymetli spor severler, geldik Kasımpaşa Kayseri maçına. İki dengesiz takımın baktığımızda neler yapacağını kestiremezsiniz. İçeride de değişik oynuyorlar, dışarıda da kazanıyorlar. İçeride de bazen kaybedebiliyorlar. Onun için iki dengesiz takımın buradaki mücadelesinde ben sürpriz aramanızı öneriyorum. Ben öncelikle beraberliğin ağırlıklı olacağına inanıyorum bu maçta. Ama sürpriz arayanlara Kayseri'nin ikisini öneriyorum kıymetli spor severler. Geldik Altay Konya maçına. Konya kendi evinde Demirspor'u yendi. Çok rahat şampiyonluğa gidiyor. <laughs> Tabii ki arada puan farkı bayağı var ama Altay her geçen gün kan kaybediyor kıymetli spor severler. Buradan mutlak kazanarak çıkacak. Ben bu hafta Altay tarafındayım. Öncelikle Altay'ın kazanacağına inanıyorum. İkinci tercihte de beraberliği tüm spor severlere öneriyorum. Burada Konya'nın yenmesi arkadaşlar, şöyle baktığımızda Konya yenerse zaten favori ama ben burada Altay tarafıyla tutuyorum. Birinci tercihte 1, ikinci tercihte Altay'ın sıfırını öneriyorum. Giresun Alanya maçı. Kıymetli spor severler, Giresun Trabzon deplasmanından beraberlik alarak döndü. Tabi biraz da şans yardım etti. Alanya burada kazanabilir mi? Ben Alanya'yı bu tür maçlarda öncelikli tutuyorum. Ama bu maçta beraberliğin çok bozulacağına inanmıyorum. Öncelikle beraberliğin ağırlıklı olacağına inanıyorum. Maç bir yere dönerse eğer, beraberlik bozulursa eğer Alanya tarafına döneceği için Giresun Alanya maçını öncelikle 0, sonra Alanya'nın ikisini tüm spor severlere öneriyorum kıymetli spor severler. Geldik büyük derbiye, Galatasaray Trabzon. Şampiyonluğun en güçlü adayı Trabzon. Galatasaray'la karşılaşıyorlar. Son hafta evinde Giresun'la berabere kaldı. Galatasaray bu maçta ne yapar? Galatasaray mutlak kazanmak için sahaya çıkacak ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bazen zaman zaman bu tür maçları öneriyorum. Tabii Spor Toto yorumcusu için böyle denmesi de ne kadar doğru onu da bilmiyorum da sabaha kadar oynansa beraberlikle bitecek bir maç gibi gözüküyor ama ben Galatasaray Trabzon maçının öncelikle beraberlik halinde olacağına inanıyorum. Maç bir yere dönerse Galatasaray tarafına döneceği için geniş kuponlarda da biri öneririm. Geldik Almanya Ligi'nde Hoffenheim Dortmund maçına. Hemen size istatistiklerini vereyim. Hoffenheim 6 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyeti var. Arkadaşlar 21 gol atmış, 9 gol yemiş. Dortmund 4 galibiyet, 4 mağlubiyeti, bir de beraberliği var. 18 gol atmış, 16 gol yemiş. Hoffenheim daha iyi. Ben bu hafta Almanya Ligi'nde Hoffenheim Dortmund maçında Hoffenheim'ın öncelikle kazanacağına, kazanamazsa maçın beraberliğe biteceğine inanıyorum. Onun için birinci tercihte Hoffenheim'in biri, ikinci tercihte beraberliği tüm spor severlere öneriyorum. Geldik Manchester United West Ham İngiltere Ligi'nde. Arkadaşlar bu maçta da sürpriz arayın. Çünkü zaten burada Manchester United yenerse favori arkadaşlar. Ben burada sürpriz arayacağım. West Ham'ın buradan puanlar çıkaracağını, belki beraberlik, belki galibiyet, iki tercih üzerinde duruyorum burada. Ben öncelikle spor severlere beraberliği öneriyorum. Geniş kuponlara da West Ham'ın ikisini öneriyorum kıymetli spor severler. Geldik yine İngiltere Ligi'nden Chelsea Tottenham. Burası gerçekten kritik bir maç arkadaşlar. Tabi normal baktığımızda Spor Toto'da Chelsea favori ama Tottenham'ın son hafta bir maçı var ki 97 artı 97'de 3-2 bitirdi maçı. İnanılmaz güzel bir maçtı. Ben burada size sürpriz aramanızı öneriyorum. Ben öncelikle beraberliği öneriyorum. Ama tabii Chelsea kazanırsa zaten favorisi arkadaşlar. Yani bunu işte diyorsunuz ki böyle veriyorsunuz, böyle oluyor. Ya burada bu maçın favorisi Chelsea. Yani kazanır. Ama ben burada bir sürpriz aramanızı öneriyorum. Sürpriz arayanlara ben sıfırla öneriyorum. 2 ile de arayabilirsiniz. Chelsea'nin de ikinci tercihte birini öneriyorum. Geldik İspanya Ligi'nde Atletico Madrid Valencia maçında. Ben arkadaşlar bu maçta Atletico Madrid'e çok inanıyorum. Belki günün en sağlam maçlarından biri olarak görüyorum bu maçı. Onun için spor severlere Atletico Madrid maçını kazanacağına inandığım için öneriyorum arkadaşlar. Tabii sürpriz aramak isteyenler arayabilir. Yani bizim tercihlerimiz de bizi ilgilendirir arkadaşlar. Burada biz 15 maçı size yorumluyoruz. Bunların içerisinden siz 3 maç alabilirsiniz, 5 maç alabilirsiniz. Yani bizim söylediğimizde kanun değil. Biz de çalışıyoruz, sizin karşınıza çıkıyoruz. Atletico Madrid Valencia maçını ben kazanacağına inandığım için Atletico Madrid tutuyorum arkadaşlar. Geldik İtalya Ligi'nde güzel bir maç. Lazio Atalanta. Bu maçın favorisi Atalanta gözüküyor Spor Toto'da arkadaşlar. Ama ben burada Lazio tarafındayım. Çok güzel bir maç olacak. Çok gollü bir maç geçecek. Ben öncelikle Atalanta'nın Baktığımızda deplasman maçları daha çok iyi. Yani burada Atalanta yenerse şaşırmam arkadaşlar. Tercihlerinizi ona göre yapın. Ben ama Lazio tarafındayım. Öncelikle Lazio'nun bu maçı kazanacağına inanıyorum. Hemen isterseniz bir istatistiklerini de vereyim. Lazio 6 galibiyet, 3 beraberliği, 1 mağlubiyeti var. 28 gol atmış. 16 gol yemiş arkadaşlar. Olağanüstü 3 gol ortalamayla oynuyor. Atalanta 9 galibiyeti, 2 beraberliği var. 26 gol atmış. 11 gol yemiş. Onun da istatistiği çok iyi. Onun için bu maçı ben Lazio'nun kazanacağına inanıyorum. İlk tercihte Lazio'nun birini, ikinci tercihte de beraberliği tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, hepinize kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı şükranlarımı sunuyorum. 24. haftanın hepinize şans getirmesi dileğiyle bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hoşça kalın.